Deniz nedir? Öylece bakanlar için uçsuz bucaksız bir sudur sadece. Oysa deniz berekettir, medeniyettir, huzurdur, özgürlüktür. Kıymetini kavrayabilene vatandır. Hem ayrılık hem de kavuşmadır deniz. Baktıkça kendini bulmak, kaçtıkça kendine dönmektir. Nazım'ın da dediği gibi, denize dönmek istiyorum. Mavi aynasında suların boy verip görünmek istiyorum. Denize dönmek istiyorum. Öyle ya, denize ne kadar bakarsak kendimizi görürüz. Sırrımızı anlatır, derdimizi dökeriz. Dalgaların sesini dinler, bir medet bekleriz. Cahit Sıtkı Tarancı'nın da dediği gibi işte. Bu akşam vakti deniz, o bütün hasretimiz sanki gelmiş de dile, nedametin sesiyle çarparak kayalara, yetmez mi diyor deniz, karada çektiğiniz. Yetti yetmesine de, deniz işte. Gücü olana hayattır, güçsüze ise ölüm. Gücün yoksa gözünü kapatıp dalamazsın öylece. Orhan Veli şöyle anlatır bunu. Baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize. Dünya güzel. Serde erkeklik var. Ağlayamam. Ağladığımda gözyaşlarım denize aksın isterim ben. Bir anlam bulur acılarım. Yitip giden umutlarım sonsuzluğa karışır böylece. Necip Fazıl ne demişti? Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Mavisine uzanan hayallerimizle yitip giden güneşi, gülüşler uğurlar. Kahkahalar bastırır sesini dalgaların bazen. Ne güzel anlatmış Ahmet Hamdi Tanpınar. Deniz ufkunda batan güneş ve keskin çığlığı kuşların. Rabbim bu uğultu, bu ateş ve ümitsiz uçuşların doldurduğu akşam havası, akşamın mercan dallar gibi suda olgunlaşan rüyası. Oltaya takılana kısmet der. Denizin verdiklerine şükrederiz. Deniz bizim için her zaman dosttur. Ama biz denizin nesiyiz?
Açlığımızla sömürdüğümüz, vurdum duymazlığımızla kirlettiğimiz denize bakacak yüzümüz kaldı mı? Kulağımızı açıp duyalım artık. Deniz bizden şikayetçi. Değişmeliyiz. Medeniyetin beşiği Akdeniz için ellerimizi birleştirmeliyiz. Kardeşimizi, evladımızı, vatanımızı korur gibi korumalıyız. İnsan olmadan deniz olur ama deniz olmadan insanlık olmaz. Bir bilgenin de dediği gibi, gemi kıyıya vurmuşsa deniz son sözünü söylemiştir.